Piyasa uzmanı Selçuk Geçer yeni yayınladığı videosunda dünyada büyük krize neden olan yüksek enflasyonun Türkiye'ye olan etkilerini değerlendir. Üçüncü Dünya Savaşı'na dikkat çeken Geçer, herkesi parasını koruması için uyardı. Dolarda 35 liraların görülebileceğini ifade eden Geçer, 1994 krizden daha kötü bir sürecin bizi beklediğini iddia etti. Hem dünyada Türkiye'de en çok konuşulan konulardan biri enflasyon. Son zamanlarda dünyanın en önemli riski olarak değerlendiriliyor. Eğer kontrol altına alınmazsa birinci sırada resesyon, ikinci sırada stagflasyon ve üçüncü sırada çok ciddi kriz buhranlar silsilesi. Sonrasında Üçüncü Dünya Savaşı işaret ediliyor. Gıda fiyatlarında büyük bir enflasyonist ortam oluştu ki insanların gıda harcamaları arttı. 1,8 trilyon dolara gelmiş durumda. Örneğin, şeker fiyatları yükseldi. Bunun gibi pek gıda fiyatları artmaya başladı. Hem Amerika'dan hem Avrupa'dan açıklamalar gelmeye devam ediyor. Enflasyonun en önemli risklerden biri haline geldiğini görüyoruz. Almanya'dan enflasyonun yükselmesi tüm Avrupa ve bizim gibi ülkeleri yakından ilgilendiriyor. Almanya Merkez Bankası enflasyonu 7,1 çekti. Bu da Avrupa tarafında enflasyon beklentilerinde iyiye gitmediğini görüyoruz. Avrupa Merkez Bankası bu durumda agresif faiz artışı yapacağını gösteriyor. Türkiye'de çok yüksek bir enflasyon var, resmi veriler bunu göstermiyor. Bizim maaşlara da bu rakamlar yansıyor. Bu da korkunç bir fakirliği beraberinde getiriyor. Tarımsal girdi maliyetlerinde ciddi bir yükseliş var, gübre fiyatları hızla yükseliyor. Gıda enflasyonu Türkiye'de yükselmeye devam edecek. Yoksulluk sınırı %300 enflasyon söz konusu. 3 liralık ekmek 4 lira oldu, insanlar artık harcayacak para bulamıyor. Batık kredi miktarı daha da artacak. Enflasyon beklentisi her gün artacak. Dolar 25-30 lira görürsek öpüp başımıza koyalım. Yıl sonunda 30 ila 35 ile kapatacağız. Hatta 3 haneleri bile görebiliriz. Önümüzdeki aylarda enflasyon yukarı doğru gitmeye devam edecek. Dolar önümüzdeki günlerde 17,80'i görecek. Kırılma olursa 3 hanelere çıkmasına şaşırmamak gerekiyor. 1994 yılında buna şahit olmuştuk. Şu anda daha kötü bir ekonomik süreç var, o güne göre borçlarımız daha fazla. 1994 yılından daha sert bir dalgalanma yaşanabilir. Elimizde hiçbir savunma aracımız kalmadı. Paranızı korumaya dikkat etmeliyiz. 2023 yılı 2022 yılından daha iyi olmayacak. Açıklamalarında, Eylül ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı aldığını açıklarken, 2021 yılının Eylül ayında merkezin faizinin 19 puan olduğunu ifade etti. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayının toplam 500 baz puan indirimi yapan Merkez Bankası, Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında faizi sabit tuttu dedi.
Mayıs ayında Merkez Bankası faizi sabit bıraktığını açıkladı dedi. Enflasyona endeksli tahvil ya da süper bono çıkarılacak açıklamalarının ardından iktidarın kur korumalı mevduat uygulamasından istediği verimi alamadığının anlaşılmasının ardından doların ateşinin yeniden yükselişe geçtiğini ifade etti. 15 gün önce 14 lira 50 kuruş seviyelerindeki doların kısa zamanda 16 lira 50 kuruşu gördüğünü söyledi ve ardından 18 lirayı aştığını dile getirdi. 21 Aralık'tan sonra düşürülen doların şimdilerde 17.11 seviyesinde olduğunu ifade etti. Ekonomist Selçuk Geçer, dolar hakkında yeni zirve için tahminlerini dile getirdi. Doları artık tutamadıklarını ifade eden Selçuk Geçer, dolar 17 lirayı gördükten sonra 19 lira olana kadar yükselmeye devam edeceğini belirtti. Bunun ardından belki bir müdahale olur ama artık ok yaydan çıktı dedi ve tutana aşk olsun ifadelerini kullandı. Dolar endeksi, 105 geldiyse buralardan uzak duracaksın diyen Selçuk Geçer, Türkiye'nin daha kırılgan bir ülke olduğunu, doların 20 lirayı kırıp 25 liraya gideceğini belirtti. Cari açık bu durumdaysa sene sonunda dolar kurunun 26 ila 30 seviyelerinde olacağını söyledi.